Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Hanefi mezhebine göre vücudun herhangi bir yerinden kan veya irin çıkması kişinin abdestini bozar. Peki bu kanın, bu irinin miktarı ne kadardır? Bir de bazen meyve ısırdığımız zaman meyvede kan izi görüyoruz. Dişimizden bulaşmış olan kan izi bu abdesti bozar mı? Vücudun herhangi bir yerinden kan çıkarsa ve bu kan akıcılık özelliğini taşırsa abdesti bozar. Akıcılık ne demek? Çıktığı yerden başka bir yere ulaşması demektir. Misal olarak sizin şu tırnak bölümünüz yara olsun. Bu yaradan hafif bir kan çıkmış, öylece kalmış. Bu abdesti bozmaz. Ancak oradan kan çıktı ve kan temiz yere doğru aktıysa bu durumda abdesti bozar. Aynı durum sarı irin dediğimiz şey için de geçerlidir. O durumda da kişinin abdesti bozulur. Hocam benim devamlı bir kanamam var. Devamlı irin, iltihap var, devamlı akıyor veya devamlı idrar kaçırıyorum diyorsanız bu durumda özür sahibi olursunuz. Özür sahibi kimdir? Bununla alakalı özel bir video çekmiştik. Onu şu kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonuna ekrana koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Peki bir elmayı veya herhangi bir meyveyi ısırdık. Baktık ki ısırdığımız yerde kan izi var. Bu ne demektir? Biz elmayı veya o meyveyi ısırdığımız zaman dişimiz kanamış, damağımız kanamış ve oraya bulaşmış. Bu abdesti bozar mı? Değerli kardeşlerim, eğer kişinin damağında bir hastalık neticesinde devamlı kanama gibi bir şey söz konusu değil, sadece ısırdığı için oraya birazcık bulaşmışsa bu akıcılık özelliğini taşımadığı için bu durumda abdest bozulmuş olmaz. Ama çok fazla kan bulaşmış. Bakıyorsunuz artık elma yenmeyecek seviyede veyahut da tükürüyorsunuz, affedersiniz. Tükürüğünüzden fazla kan varsa bu durumda abdest bozulmuş olur. Ama sadece bir leke görünmekle beraber abdest bozulmaz. Değerli kardeşlerim, özür sahibi kimdir? Bu konuyla alakalı çok soru soruluyor. Şu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Hastalar nasıl abdest alması gerekir? Onunla alakalı da şu videoyu mutlaka izleyiniz. Allahü Teala rızasına uygun hareket etmeyi hepimize nasip eylesin.